Merhaba sevgili Nabız izleyenleri. Güzel bir konu var. Türkiye'nin savunma sanayi tabii dünya ile eşleşmiş haliyle. Bunu biraz irdeleyelim, inceleyelim. Biz neler yaptık, neler yapıyoruz? Bunları anlatacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Öyle dediler, böyle dediler. Bunu da çok yazdık ettik. Kendi sosyal medyamda da paylaştım. Kapımıza bir 3. Dünya Savaşı geldi. Çat. Herkes birbirini vuruyor. Biliyorsun İsrail denilen bir garip bir yapı var. Bir de İran'da şimdi çatışmaları başladı. Havada <laughs> füzeler uçuşup duruyor. Tabii İsrail'in biliyorsunuz bir arzu Mevcut diye bir topraklarını ulaşma isteği var. Yani bu bizim Türkiye'deki toprakların da bir kısmını işte Orta Doğu'daki bir takım topraklar alarak Büyük İsrail Devleti'ni kurma hayalleri var. Kuramazlar inşallah. Hatta kökleri kurusun. Problem değil. Ama sonuçta bunlar bunun yıllarca hazırlığını yaptılar. Silahlandılar. Nükleer güce ulaştılar. Gördüğünüz gibi çok büyük savaş makineleri var. Müthiş bir savunma sistemleri ve uçakları, roketleri, füzeleri, her şeyleri var. Ve koskoca bir İslam coğrafyası bunlara kafa tutamıyor. Tabii arkalarında Amerika, Almanya, Fransa vesaire ülkeler olduğu için bu aralarda onu İngiltere bıraktı, haberiniz olsun. Avrupa'da da küçük devletlerin zaten şu an İsrail'e destek olacak hali yok. Çünkü hepsi batıyor bu ülkeler. Ticari olarak da batsınlar, problem değil. Bu arada biz çıkarsak çok iyi olur. Şimdi neden İsrail bu son zamanlarda bu kadar hızlı hareket etmeye başladı? Oradan bir davranalım. Çünkü beklemedikleri bir şey oldu. Türkiye son 15 yıl içinde savunma sanayinde büyük bir atılım yaparak muhteşem bir güce ulaştı. Bakın bunda gurur duyun arkadaşlar. Evet. Türkiye sene 2002, bakın unutmayın. Sene 2002 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin ürettiği yerli ve milli tek silah Kırıkkale marka 7.65 ve 9 mm tabancaydı. G3 dediğimiz o rezil tüfek de ithaldi. G3 bu arada dünyanın en kötü piyade tüfeği, omuza büyük sıkıntı veren, kulağa sağır eden, namlusu çok çabuk bozulan ve en çabuk namlusu şişen dünyanın en rezil piyade tüfeğiydi. Biz bununla övünüyorduk. Bir de böyle askere gidenler G3'te böyle fotoğraf çekerlerdi. İşte ben de G3 falan filan var. <laughs> Hemen askerde vardır bu. Çok gülünç bir durum. Bildiğiniz gibi o çok kötü bir silahtı. Biz işte PKK ile olan gerilla savaşında da gördüğünüz gibi G3'te çok sınıfta kaldık ama şimdi artık durumlar değişti. Bambaşka bir yere geldik. Evet arkadaşlar. Ülkemizin bekası için tek yol savunma sanayimizin güçlenmesi 8 Mayıs 2017. Evet, sosyal medya Twitter hesabında bir resimle beraber attığım bir resimdi bu. 28.555 kişi görüntülemiş bunu.
Tabii bu ülkenin ne durumda olduğunun en açık göstergesi. Buraya salakça, saçma sapan, açık saçık böyle dövmemi gösteren falan filan garip bir fotoğraf atsaydım bu 5 milyon 10 milyon görüntülenme alırdı. Çok yazık yani. <laughs> Bu çok üzücü bir durum maalesef arkadaşlar. Şimdi yeni neslin bu şunu getiriyor. Yeni neslin dünyadan haberi yok ya. Bunlar kafelere, bu üniversitelere, partilere, eğlencelere, bir takım mekanları kafalarını böyle kuma gömer gibi gömmüşler. Dünyada ne olup ne bitiyor umurlarında değil. Zannediyorlar ki bu ülke bu şekilde kıyamet kopana kadar devam edecek. Evet kardeşim, eğer ülke kıyamet kopana kadar devam edecekse şu son 15 yılda, 20 yılda yapılan savunma sanayindeki muhteşem gelişmelerden dolayı yapacak. İsrail'de neden bu kadar hızlandı? İşte bundan dolayı hızlandı. Çünkü Türkiye fazla güçlendi. Türkiye güçlendiği gibi dünyanın çeşitli ülkelerinde askeri birlikler, yığınaklar yapıyor ve muhteşem biliyorsunuz deniz savaşlarına uygun harp gemileri üretiyor ve dünyanın dört bir tarafına bu gemileri gönderiyor. Ve bu gemiler de milli ve yerlilik oranı %80-85'lere kadar ulaştı. Savunma sanayinde bakın Aselsan, Roketsan, TÜBİTAK, SEİK, TAI Bayraktar ve binlerce küçük yerli firma dünya çapında silahlar üretiyorlar. Bakın bir roket sistemi, hani İsrail'le ilgili çok demir kubbe falan filan diye övünüyorlardı ya. Biz de arkadaşlar Korkut, Hisar, AO, Gökdemir, Göksur, Göker, Gökberk, Siper, Sungur, Gürz, Alkalezer, Bora ve Tayfun denilen sistemlerle biz dünya devi olduk. Yani Türkiye şu an zaten gök kubbe değil, çelik kubbe haline geldi. Biz S-400'leri de biliyorsunuz bir ara ne işimiz var, neden alıyoruz falan filan diyorlardı. Hatta birileri diyor ki Suriye'de ne işimiz var, ne işimiz var, SİHA üretiyoruz falan filan, böyle aptal geri zekalıca, ahmakça bir takım kelimelerle Türkiye uyutulmaya çalıştı ama Türkiye'nin bunlara uyacak bir hali yoktu. Türk devleti o kendi şeyine, özüne dönerek, savaşçı ruhuna aynı 1071'deki 1453'te olduğu gibi dönerek silahlarını üretmeye başladı ve muhteşem bir güce ulaştı. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Gerçekten çok önemli şeyler. Yapılanını göz ardı edemeyiz. Bakın kardeşim, Kaan diye bir savaş uçağı yaptık. İşte Endonezya'yla bağlantı yaptık biliyorsunuz. Yakın bir şeyde tarihte. Hürjet ve Hürkuş diye savaş uçaklarımız var. Bir tanesi eğitim uçağı, bir tanesi hafif bir savaş uçağımız. Muhteşem şeyler yapıyorlar. Ve bunlar her gün geliştiriliyor. SİHA'larımız zaten konuşmak istemiyorum. Dünya konuşuyor. Dünyanın zannediyorum 30'dan fazla ülkesinde SİHA satıldı. Yani silahlı insansız hava aracı. SİHA bu açıklaması. İHA da insansız hava aracı ama silahsız. Hani onu karıştırıyorlar bazen, anlatalım. Fırkateyn, denizaltı, korvet, uçak, SİHA gemisi ve istihbarat gemisi ve benzeri gemilerle denizaltılar da dahil olmak üzere muhteşem bir deniz gücümüz oldu. Bakın işte İsrail, Amerika bundan son derece rahatsız. Neden? Onlar şöyle istiyorlar. Gene 1960'lı, 70'li, 80'li yıllarda olduğu gibi Türkiye hiç silah üretmesin, sadece tarım ülkesi olsun.
Yani Marshall Yardımı'ndan sonra bize yapılan dayatmalar gibi süt tozları içirdiler bize, yutturdular. O süt tozu içenlerin hiçbiri Türkiye'ye sağlıklı bir şey yapamadı. Hepsi yani tabiri caizse geri zekalı oldu. Süt tozunda her ne varsa Allah aşkına ben içmedim. Cetvelle dövüyorlardı bir de okulda süt tozunu içmeyenler. İçeceksin kapıda zorla. Yaşım buna müsait mi? Birçok arkadaş da biliyor. Zorla içiriyorlar. İçeceksin. Ben içmedim. İçenleri de çok iyi durumda görmüyorum yani. Ne varsa o lanet süt tozlarında onu içen bütün ailelerde bir problem oldu. Bunların beyinleri çalışmadı. Bir şey üretmeden sadece dışarıdan bilgi alıp çevirip kitap yazıp. Türkiye'de, dünyada herhalde bizim kadar kitap yazan, roman yazan veya işte fikir üreten Konfüçyüs gibi insan yok. Ama üreten bir şey yok. Kardeşim bize kitap değil. İlla ki kitap önemli bir şey. Üreten, mekanik insan lazım. Elektronik insan lazım. Bunları da üretmek lazım yani. Öyle fikir üretmek değil. Sahada üretmek lazım. İşte bugün üretiyoruz. Ha, çok gerideyiz. Çok geride kaldık ama şu anki hız gelecekte çok yakın bir tarihte herhalde dünyayı yakalayabilecek, en üst seviyeye gelecek bir pozisyona geldiğimizi zannediyorum. İnşallah tabii yani. İnşallah. Bu ülkenin insanları son 20 yılda yapılan bu harp savunma sistemlerini bizim bekamız olarak görsün. Bakın bu bir beka meselesi. Eğer savunma sanayinde biz ahmaklığa devam edip üretmeseydik, bu roketleri, füzeleri, denizaltıları, savaş gemileri, uçakları vesaire üretmemiş olsaydık bugün ülkemiz işgal altında olacaktı. Bu net yani. Kimse aptala yatmasın yani. Bunu herkes biliyor ama işine gelmeyenler işine gelmediği gibi konuşuyor. Net söylüyorum. Bu beka meselesi yani. Bu savunma sanayi benim devletten ricam kardeşim. Oyun kurulan ülke değil. Oyun kuran ülke olalım. Zaten olduk ama daha da büyütelim bunu. Hatta ihtiyaç varsa açsınlar bir tane milli hesap. Kim ne kadar milli görelim. Paraya da lazımsa bu İsrail-İran savaşı şunu gösteriyor ki sırada Türkiye var. Bu net. Zaten bunu zamanda çok kısa bir süreyle bu ülkenin şu andaki Cumhurbaşkanı söyledi. Sıra bizde kardeşim dedi yani. O yüzden madem sıra bizdeyse biz de buna hazırlanalım. Böyle beklemeyelim yani gel bana tecavüz et diye. Yumruğu da yemeyelim, gardımızı alalım. Gardımızı almamız için uçak gemimizi acilen yapmamız gerekiyor. Şu an biliyorsunuz bantta yapılıyor. Bir an önce çıkması lazım. Denizaltı sayımızı milli olarak arttırmamız lazım. Savaş gemileri idare eder. Roket konusunda her gün binlerce roket üretelim. Hem de menzili ne kadar yüksek olursa olsun. Tek çaremiz bu. Başka bir çaremiz yok. Yoksa bu ülkeyi işgal etmek için her yer hazırda bekliyor. Üniversiteden bir arkadaşım. Aklı başında çocuk, çok da iyi firmalarda üst düzey yöneticilik yaptı. Ya dedim farkında mısınız? Yunanistan'da dedi işte yani bizim batımızda, Yunanistan'ın doğusunda Amerika kendi kıtasındaki haricindeki en büyük ordu şu an orada bekliyor. Allah Allah haberim yok diyor. Sen geri zekalısın da o yüzden haberin yok dedim. Tabii aramızda latife yapabiliyoruz böyle. Kardeşim dedim dünyadan haberiniz yok. O ordu neyi bekliyor? Düşman kim? Heh?
Düşman Kıbrıs Rum kesim mi? Mısır mı? Libya mı? Biziz yani. Adam orada hazırlığını yapmış, bekliyor. Ne zaman ki gardımız düşecek, içeride bir iç savaş çıkacak, büyük problem olacak. Bugün İsrail Cumhurbaşkanı ne diyor? İran'a, bak İranlar diyor. Şimdi tam kargaşa zamanı. Hükümeti yıkın diyor. Ben vuruyorum, siz de içeriden vurun diyor. Bak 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 bak. Allah seni içeriden vurdursun. Namert. Sen vurulacaksın yani. Göreceksin. Bu millet affetmez bunu yani. Madem Türklüğünde İslam'da bekası biziz, bunun da gelecekte gereğini mutlaka yapacağız. Yapmazsak da yazıklar olsun bize. Güçlü Türkiye. Silah alan değil, silah satan Türkiye. Nereden nereye diyoruz ve yapılanlara saygı duyun diyoruz. Bir sonraki programda da görüşmek dileğiyle. Şimdiden hayırlı günler.